Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün miside diye bir oyuna bakıyorum. Oyunda aslında bir oyunun içine giriyoruz. Orada da böyle bir anime kızı var. Galiba onunla vakit geçireceğiz, ben de bilmiyorum. O zaman oyuna geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Birinci gün. Buradan gün gün gideceğiz. Merhaba, ben Mita. Senin adın nedir? Benim adım Osman olsun. Osman. Tanıştığıma memnun oldum Osman. Hmm, Osman. Geçen sefer biraz acelem olduğundan etrafı dağıtmışım. Etrafı toparlamamda yardımcı olur musun? Tabii ki. Bir anime kızı isterse yaparız. Bu da bayağı dağınıkmış. Mutfakta donlar geziyor. Tamamladık. Çok teşekkürler. Birinci gün bu kadar mıydı? İkinci gün. Merhaba Osman. Biraz açım. Yani yemek yemek istiyorum. Senin de elinden hiçbir iş gelmiyor ya. Tavuk çorbası için malzeme alır mısın? Alalım. Market varmış bir de. Tavuk çorbası malzeme. Paramız bitti. Bütün paramızı harcadık. Vay be, işte ihtiyacım olan bu. Şimdi pişirelim, olur mu? Her, her işi bize yaptırıyor. Bu da hiçbir iş yapmıyor. Önce patates soysaydık keşke. Daha iyi olurdu. Beşinci gün. Biraz gün atlaması oldu. Selam Osman. Bugün küçük bir televizyon alacağım. Taşınabilir ve bir anteni var. Yürüyüşe çıktığımda yanıma almak istiyorum da. Unutma, para kazanmak için oyun oynayabilirsin. Biraz para kazanıp bana o küçük televizyonu alırsın değil mi? <laughs> Ya bu da duygu sömürüsü yapıyor sanki. Ne oynayacağız şimdi? Oyun nerede? Bu mu? Oynayalım. Nasıl bir oyun? Ben hiçbir şey anlamadım. Yanlış bir şey mi yapıyorum? Evet, artık televizyon alacak kadar paramız var. Ya burada televizyon var işte abi. Telefon kullan. Telefon daha iyi. Bunu yürüyüşe çıkarken bunun yanında götürmek zor olmaz mı? Bence bayağı büyük. Evet, en ucuzu ve en mobili. Tam ihtiyacım olan. Sağ ol. yirminci gün. Günler bayağı hızlı geçiyor. Merhaba Osman. İyi ki bana yardımcı oluyorsun. Ayrıca şu televizyon iyiydi ama biraz hızlı bozuldu. Bozulacağı belliydi zaten. Telefon kullansan daha iyi. Dolabı taşımamda yardımcı olur musun lütfen? Benim için çok ağır çünkü. Taşıyalım. Çok teşekkürler. Favorimsin. Bunu herkese söylüyorsun değil mi? Osman, sadece bir gün oldu ama seni özledim. Keşke beni daha sık ziyaret etsen. Bana hediye ver. Vay. Bir de hediye ver, hediye vermemizi istiyor. Bu benim için. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Ey Osman, düşünüyordum da ben seni görmek istiyorum yüz yüze. Keşke yapabilseydim. Seni çok seviyorum. Her gün benim için bir şeyler yapıyorsun. Teşekkür etmek isterdim bir şekilde. Aa şey, bir fikrim var.
Eyvah, bak oyunun içine gireceğiz şimdi. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Artık benimlesin. Telefonu bırak. Bir anda kendimizi burada bulduk ama galiba bizim adam kafayı yedi. Neredeyim ben? Burası çok tanıdık geliyor. Oyunda mıyım? Selam yazmış bir de. Televizyon bozulmuş mu? Banyoyu basalım bir de. E nereye gitti bu? Hayalimdeki ev. Mutfak. Mutfakta da kimse yok. Ben ne yapacağım şimdi? Çıkmaya çalışalım bari. Belki o zaman gelir. Yine yok. Bir yönerge verseydim bari. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Ne yapacağım? Figürler var. Ben bayağı beğendim abi. Böyle grafikler falan. Hoşuma gitti. Niye bilmiyorum da. Bizim adam bir de kravatlı falan. Demek bayağı büyük bir adamız herhalde. Kendimizi çocuk zannediyordum. Oyun konsolu varmış. Mita. İşte yemek yaptığımız yerler. Vay, fizik. Fizik mi çalışıyormuş? Mita mita. Ya ben neden hiçbir şey bulamıyorum bu evde? Hiçbir şey yok. Aa, düğme. Bunu görmedim. Basalım. Eşyaları bul ve tarayıcıya koy. Bu bizim aldığımız televizyon değil miydi ya? Başka bir şey miymiş? Kaşık, kalem, toka. İlginç. Neden böyle bir şey yapıyoruz ki? Kızı mı çağıracağız? Ne yapacağız? Büyü mü yapıyoruz? Kaşık buradadır herhalde. Toka nerede? Onu göremedim daha henüz. Tokayı göremedim. Tokayı gören varsa. Ha, toka. Ve şimdi kızı çağırıyoruz. Bakın. İzle. Başlatmaya hazır. Bir kağıt yok. Bir kalem, bir kaşık ve bir tokayla anime kızı çağırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ben ortasına geçmekle hata mı yaptım acaba?
Sigorta yeniden başlat. Ne yaptık biz şimdi yani? Neydi amaç? Oldu mu? Herhalde oldu. Sunucu pilleri. Kimsin sen? Ben Osman. Beni ne dedi? Başını okuyamadım. Oynamak ister misin diyor. Başında bir şey daha yazdı. Ee, çıkamıyorum. Olamaz. Anime kızı bizi kilitledi buraya. Ama şurada pil var. Bu ne? Kimsin sen? Osman. Ben Osman. Oo. Mutfağa çıktık. Hayır hayır hayır. E nasıl geri döneceğiz normale? Ha, şurada da bir pil varmış. Bizi pilleri toplattırıyor, anladım. Aslında yardımsever bir anime kızı. Buradan bir ses geliyor. Diğerlerini nereye takacağız? İki tane daha lazım. Son bir tane. Onu göremedim ya hiçbir yerde. Zaten üç tane oda var. Üçünde de bulduk gibi. Ama burada bulmadık. Belki buradadır.
Ya mutfaktan bulduk, buradan bulduk. Banyodan bulduk. Bir tek kızın odası kaldı ama orada da göremedim. Bu ne lan? Bak bak, tipe bak ne olmuş. Bizi izliyor bir de bak. Manyağa bak, bir de bizi izliyor. Bak. Evet, şu an bir anime kızın odasında pil arıyorum. Ve bu gerçekten sinir bozucu. Seni takarım pil diye bak. Abi ya ben böyle bir şeyler bulmalı oyunlarda çok kötüyüm yani. Sağa baktım yok, sola baktım yok. Bitti. Benim, <laughs> benim için bu kadar. Bu sinekler ne ya? Evet, sinekler basmış. Ha, buzdolabı açıkmış. Bu buzdolabı ne zamandan beri açık? O yüzden her tarafta sinekler vardı. Nereye takmalıyız? Cihazı başlatalım. Çalışıyor. Geçeyim yine ortasına. Geç lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Eyvah. Bir şeyler oluyor ama çözemedim. Ne oluyor? Bir müzik sesi geliyor. Bir müzik sesi ve yine burada kilitli kaldık. Veri aktarıldı. Allah, ödüm koptu lan. Ne ara geldin? Sonunda tanıştık. Çok mutluyum şu anda. Eminim ki sorularım vardır. Tabii ki var. Görebileceğin üzere bu cihazı yaptım. Seni yanıma hızlıca getirmek için. Vay be. Bayağı sen akıllı bir adamsın o zaman. Ama bir nedenden ötürü oyunun eski versiyonunda başladın. Şey ben... Uzun hikaye. Neyse, seni görmek güzel. Seni görmek de güzel Mita Mita. Evet. Mutfağa git. Neden? Sebebi ne? Çalışıyor mu? Yoksa dekoratif mi? Tabii ki çalışıyor. Buradaki her şey çalışıyor.
Benim dünyamda genelde bilgisayar başındayım. Çalışmak için. Biliyorum. Nereden biliyorsun? Ve işin yüzünden benimle daha az ilgileniyorsun. Eh, benim de bir hayatım var. Ayrıca nereden biliyorsun? Ben de anlamadım. Telefonun kamerası arada bir açılıyor. Oha, bizi izliyormuş. Pardon ama bazen bakıyorum. Pek de doğru bir hareket değil. Neyse tamam. Şurada bir soru işareti var. Oyuna nasıl girdim? Anlatayım. Anlat. İşte. Ee? Yo, hiçbir şey anlamadım. Yani sorun değil. Önemli olan birlikte olmamız. Hiçbir şey anlatmadın ki. Peki geri dönmek istiyorsam? Şimdiden gitmek mi istiyorsun? Yani halledilir ama ben ne olacağım? Sen dur burada yaşa. Ya da beraber gidelim. Birlikte olalım diyor da. E tabii ben Mita'yım. Peki sen <laughs> Osman mısın? <laughs> Evet. Hadi gidiyorum, hoşça kal. Mutfakta ne yapacaksam artık. Aa, ödüm koptu, ödüm koptu. Niye beni takip ediyorsun ya? Bir geri gideyim bakayım ne yapıyor diyecektim tam. Kapıdan bir şey çıktı böyle. Yüzük. Bu yüzük ne? Sen evli misin? Hayırdır? Aç mısın? Hadi birlikte yemek yapalım olur mu? Ne, yüzük gitmiş. Demek ki bu evli, bizi kandırıyor. Benim için havucu doğrar mısın? Tabii. En iyi yaptığım şey. Bunlar az önce orada yoklardı. Osman, oyundayız. Unuttun mu? Gel hadi yardım et. Be kardeşim. İyi de oyunda olsak bile havuç ışınlanır mı yani? Ne yapıyoruz? Bu nasıl oynanıyor? Mouse sallıyorum ve kesiyor. Güzelmiş. Teşekkürler. Ve makası getirebilir misin banyoda? Ne yiyeceğiz? Havuçlu sucuk mu? Neden şu an makasa ihtiyacı oldu onu da anlamadım. Yemek yaparken makası ne yapacaksın? Aha. Bir geçit var. Bu az önce bizim oyunda açtığımız kasetler. Aa, hepsinin üzerinde bir isim mi yazıyor? Rick. Sıra Osman'da demek. Bu kızda bir şeyler var. Muhtemelen bu oyunu oynayan adamları toplayıp hepsini kaset yapıyor. Bir şekilde oyunun içine mi hapsediyor? Ben bu oyundan hiç hoşlanmadım.
Başlangıç olarak otur. İyi. Ayakta yiyecek halimiz yok. Kartuşlar. Soralım. Bir sorun mu var? Evet. Nereden bildin? Havalandırmada birkaç kartuş buldum da. Üzerlerinde isim yazıyordu. Onlar nedir? Kartuş mu? Ne tür? Birlikte bulmaya ne dersin? Ama biraz sonra. Önce yemeğimizi yiyelim. Ben zaten buldum. Daha neyi bulacağız? Makası uzatıver. Al. Ne yapacağım makası? Sos ister misin? Hayır. Biz bunu yemesek daha iyi aslında. Kötü oldu. Sos yemeği daha güzel yapıyor. Konuşabiliriz. Yemeğe başlamadan önce yani. Yemekte konuşamıyor muyuz? Şimdi bunların hepsi ilginç sorular. Hepsini sorabileceksek güzel. Mutfakta bıçak varken neden makas istedin önce? Makas da bıçak. Tabii ki sosu bıçakla daha açarım. Ama istedim ki her şey sen döndüğünde hazır olsun. Vay. Uzun bir hazırlık süreci izleme diye. Sürprizleri severim. Ben de anlamadım. Banyoya gittik, bir dakikada geldik, hemen her şey hazır olmuş. Pencerenin arkasından niye beyaz ışık geliyor? Benim dünyama ait bir özellik. Sana garip gelebilir. Ama burada uzaktaki şeyleri göremezsin. Anladım. Fark etmezdim bile. Çok şık. Aynen. Lag'ı engellemek için. Lag mi? Lag mı? Lag mi? Neyse. Bug da var. Umarım hiç bile karşılaşmamışsındır. Hiçbir şey gerçek gibi durmuyor. Kaçıp gitmek mi istiyorsun? Her şeyi unutmak. Hayır, sadece hiçbir şey gerçek gibi durmuyor. Ve çok renkli. Ne güzel abi işte. Ama sen gerçek gibi duruyorsun. Gibi durmak mı? Ben gerçeğim şapşal. N- nasıl gerçeksin lan? Oyun içindeki adam gerçek olur mu? Ne zaman eve gidebilirim? Ne o? Evine mi aşıksın? Niye? Burası çok rahat ve güzel. Ayrıca ben varım. Ve kardeşim sen nesin ki yahu? Allah Allah. Tamam hadi anime kızı falan da. Tüm hayatımızı bırakacak kadar da değil. Belki unuttuğum bir şey vardır. Evimde yani. Bir anda buraya geldim. Bunun için hazır değilim. Özür dilerim, düşünemedim. Güzel ev. Bence de baya güzel. Sen de burada kalabilirsin. Sorun etmem. Ve bence öyle olmalı zaten. Bak bak. Psikopat gülüşü gördün mü? Afiyet olsun. Biz bitirdik bile. Kız daha hiçbir şey yememiş. Ellerine sağlık. Ne ara bitirdin? Bir de benimkine bak. Sonu yok. Senin yemek sonsuz galiba.
Bulaşıkları lavaboya koy. Oyunda bir sanki görüntü bozulması oldu. Pikselleşme oldu ama bak daha arttı böyle. Mita ne oluyor? Al işte. Yemekte zehir vardı. Dedim ben sana yeme diye. Yedin, başına ne geldi? Nasıl hissettiğini söyle. Gözlerim karıncalanıyor. Tamam, sorunun ne olduğunu biliyorum. Okuyamıyorum ki. Kalkmaya çalış. Ne oluyor lan? Yemeğe zehir attı bu ya. Başka bir şey olamaz. Bizi şimdi kaset yapacak. Bu nedir? Hap. Neredeyse anında iyi hissedeceksin. Aynanın karşısında dur. Aa, ayna çalışıyor. Az önce çalışmıyordu. <laughs> Haha, hapı yut. <laughs> Şimdi hapı yuttuk. Yutmasak daha iyiydi bu. İşler iyice çığırından çıkıyor. Ne yazıyor? Hiç okuyamıyorum. Daha iyi mi? Evet ama nasıl bu kadar hızlı oldu? Osman, oyundayız. Ve her şey çok basit. En az eforu sarf edersin. Ama her zaman çok iyi sonuç alırsın. Bu oyunun koşullarından biri. Basitlik. Örnek olarak havuç. Sen bir tane doğradın ama aynı anda üç tane hazır oldu. Bak her şey birden üstüme gelmeye başladı. Ve bu durum beni korkutuyor. Ee, nereye gitti bu? Az önce arkada değil miydi? Mita'yı bu. Kızın odası nereye gitti? Kızın odası yok muydu burada? Aa, burada iki kapı olmuş. Vay. Odaların yerini de değiştirebiliyorsun. Baya güzelmiş lan bu oyun. Mutfakta o zaman. Ne yapıyorsun Mita? Ha, uyandın demek. Ne ara buraya geldin? Yanımdaydın. Hayır. Aynanın karşısında dona kaldım. Ben de seni orada bıraktım. Peki odalara ne oldu? Yeniden düzenledim. Rahat et diye. <laughs> Ne fark edecek yani? Hizada değiller ama olmaları gerektiği gibiler. Yapmasaydın. Alışmıştım. Bence böyle daha rahat hissedeceksin. Yani olabilir. Odanın içinde oda olması garip bence. Evet, ne yapacağız Mita Mita?
Ne yapmamı istiyorsun? Bak, şüpheli bakış. Mita Mita ne yapacağız şu an, görev yok. Ne yapmamı istiyorsun şu anda Mita Mita? Yemek mi yapayım, ne yapayım? Gidip yatıyorum ben o zaman. Ne bu yani? Anlamadım ki. Bir de takip ediyor. İyi o zaman gel. Yükleniyor mu? Arada oluyor. Odana yüklenecek. Odana yüklenecek zaman olmadı. Biraz bekle. Tamam, bekleyelim. Garipmiş. Birinin telefonunda falan mıyız? Ve telefonun yükleme hızı da yavaş. Hayır. Sadece bu dünyadaki her şey mükemmel değil. Ve hayatta olmamızın sebebi bu dünyanın çekirdeği. Çekirdek mi? O neymiş lan? Tipik değil mi? Nasıl bir gülüş ya? O konsolla oynayabiliriz ya da kartlarla. Sen seç. İyi gel. Konsolla oynayalım. Gel Mita Mita gel. Ne oynayacağız? Süt skandalı. Bu oyunda dövüşüyoruz. Kimin daha sert olduğunu anlamak için. Nasıl fikir? Diğerine bakalım. Bu nasıl bir oyun Mita? Bu oyunda yapman gereken tek şey penguen olmak. Ve buz üstünde kaymak. O zaman dövüşelim. Savaşalım mı? Dört kere. Kazanman lazım. Başlayalım. Sanırım sadece sana çok yüklenmeyeceğim. E ben vuramıyorum ki. Mita Mita bu nasıl oyun ya? Haksızlık var bu oyunda. Bence bu hile ya. Bu hile yapıyor abi. Oyuna vurmamı engelliyor bu. Anlamadım ki. Ha, anladım. Eğiliyormuş galiba. Eğildiği için biz vuramıyoruz. Al. Tekme tokat da alacaksın bu oyunda. Yapacağım başka bir şey yok. Oyunun bug'ını bulduk ya. Eğil vur. Bu kadar. Osmanlı tokadını yapıştırıyorsun, sonra bitti. Sen var ya, inanılmazsın. Parmakların çok iyi. Başka bir oyun oynayalım mı? Yoksa burada bitiriyor muyuz? Diğerini de deneyelim hadi. Çok basit. Kartopu toplaman gerek. Tabii ki en çok toplayan kazanır. Hadi iki tur oynayalım. Hadi bakalım ne olacak? Bu neymiş lan? Bayağı hızlı bir şeymiş bu. Ben bir köprüden geçemedik ya. E, yendim. Vay, o kadarıyla ne yapacaksın? <laughs> Sende de on iki tane var. Doğuştan penguensin. Neden gerçekten kutuplara gitmiyorsun?
Penguin. Kıyafet açıldı. Nasıl yani? Ben nasıl giyebiliyorum kıyafeti? Ya da o mu giyiyor? Peki. Kartlarla oynayalım mı? Odamda. Olur. Ama az önce bir kıyafet aldık. Onu nasıl giyeceğiz? Ha, senin odan burada değildi değil mi? Doğru. Bu ne? Portala ne oldu? Ya da her ne diyorsun? Benim büyülü bir ışıklatmam yerini değiştirdim başka bir yerde. Şu anda portala ihtiyacımız yok. Bizi rahatsız eder. Ya burada kaldık o zaman. Oynamadık kart, nasıl oynayacağız? Tamam. Oynamaya başlayalım mı? Hızlıca anlatıyorum. Şu yuvarlak şey saldırı türünü gösteriyor. Kalp örneğin. Kartları atıyoruz. Senin kartında bizim benim kartımdan daha fazla kalp varsa sen kazanırsın. Al kartlarını. Al. Ben de alayım. <laughs> Vay be, kartlarım güzel. Sanki birisi tık tık yapıyor mu? Ne attı bu? beş sıfır on. Ben daha çok kalpli bir kart mı atacağım? Yok, bu olmaz. Bunu atayım mesela, ne olacak? Attık. Hop yedim. Nasıl yedin hiç anlamadım abi. Saldırı sırası. sekiz. Bunu at. <laughs> Ne? <laughs> Savunma sırası. <laughs> Senin sıran. on sıfır iki atmış. E o zaman biz de çok savunmalı bir şeyler atalım ya, anlamadım ki. Tamam, bunu at dedim. Hop yedim. Helal lan. <laughs> Nasıl konuşuyor? Saldırı sırası. Şimdi kılıç. Saldırı gücü yüksek bir kart bulacağız o zaman. Değil mi? Atayım bunu. Berabere. Nasıl berabere? Ben hiç anlamadım ki. Nasıl çalışıyor? Okumadık düzgün. Savunma sırası. Şuradan gelen ses nedir? Aynen ya. Bir ses geliyor tak tak tak. Sabahtan beri. Dolaptan geliyor. Ses mi? Ne sesi? Ses duymuyorum ben. Ne duyduğunu söyle. Tık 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 diye bir ses. Tıklatma. Sanki biri varmış gibi. Ama kimse yok. Kontrol etmek istiyorum. Çok garip. Neden? Belli. Yine. Bak uzak dur benden. Aç şu kapıyı. Aç lan.
Ne yapıyorsun? Dolapta iç çamaşırlarım var. Bir şey mi saklıyorsun? Niye bana güvenmiyorsun? Neyi yanlış yaptım? Sadece benimle olmanı istedim. Bizi kaset yapacak oğlum, suyuna git şunun. Söz verdim ama sonrasında ne olacak? Dolaba niye bu kadar taktım ki? Seslerin kaynağını merak ediyorum sadece. Sadece. Bu dünya sadece bu dört oda. Sana yetmez mi? Benimle kalmayı denesen. Olur, kilitliymiş. Dolabı aç diyeceğiz o zaman. Anladım. Yine orada ne olduğunu bilmek istiyorsun. İstiyorsan öğreneceksin. Hem de hemen. Psikopat. Demo oyunun yüzde on beşiymiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.